Uykum firari, gecem firari. Ne olmuş lan burada? Merhaba. Merhaba evladım, hoş geldin. Hoş bulduk. Ne oldu burada dayı? Araba aşağı uçtu ya. Bunu nasıl alacağız buradan bilmiyorum. Ya benim arabada spor araba, çekemeyiz bunu buradan ama bir deneyeyim isterseniz. Olur vallahi ya. Çok teşekkür ederiz. Tamam bir ayarlayayım ben aracı, bekle. Adamların aracı yolda kalmış. Gözünü seveyim ya. Geriye bir çekeyim arabamı. Bu aracı buradan nasıl çekeceğiz? Gözünü seveyim ya. Ah fazla gittim, fazla git, fazla git. Ya ne olacak şimdi ya? Ya fazla git, gördün mü? Frene basamadım bir anda. Ah be, sen de mi kaldın? Ben de kaldım, yapacak bir şey yok. Ne yapacağız? Bir deneyeyim çıkmayı ama sanmıyorum ya çıkacağını aracın buradan. Sıkıntı biliyorsun. Yemiyor, görüyorsun değil mi? Geri kayıyor hatta. Neyse dur, el frenini çekeyim bekleyeyim. Ah be, bizi kurtarmak için düştüğün hallere bak. Yapacak bir şey yok ya. Bizim arkadaşlar geleyim, onlar gelir ya şimdi. Tamam.
Alo, sesim geliyor mu?
Alo, duyuyor musun?
Evet duyuyorum. Buyurun, ne oldu?
Yolda kaldık ya.
Levent abi sen misin?
Evet, tanımadın mı?
Ana abi ne oldu? Sen İzlanda'da nasıl yolda kaldın ya?
Ya bir tane aracı aşağı düşürmüşler. Ben de onu çekeyim derken fren tutmadı arabanın, aşağı kaydım. Yolda biraz da çakıllıydı böyle. Şu an halen kayıyor. Ben arabadan indim. Yavaş yavaş arkaya doğru kayıyor. Biraz hızlı olursanız.
<laughs> Tamam abi, Oğuzhan eğer kaymazsa <laughs> düz yolda gelebilirse geleceğiz abi.
Tamam tamam bekliyorum. Burada iki tane de arkadaş var. Onlar da sizi bekliyor. Hadi.
Tamam hemen geliyoruz biz.
Tamam.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Geliyorlarmış, yoldalarmış, haberiniz olsun. Tamam evladım, çok teşekkür ederim. Rica ederim ya, ne demek. Bizim arkadaşlar gelenlerdi zaten. Gelecek çekecekler ya, yazık oldu aracı. Ya kusura bakma ya, senin arabana da oldu bir şeyler. Bir şeyler olmadı, araba direkt gitti ya. Bu, bu araç yani eski bir model zaten. Bak yavaş yavaş da kayıyor. Çok kötü oldu ya gerçekten. Yaptırırız, sıkıntı yapma ya.
Ulan araba bayağı güzelmiş ha.
Salak çocuk seni seni. Levent abi maşallah, sen bunu kimden aldın ya?
Vallahi araç çok güzel de yani kaydık. Bu şeydeydi, benim garajda duruyordu. Numunelik saklıyordum bunu. Ha, numunelik sakladık şu an bu aracı.
Ah, işte sakınan göze çöp batar abi.
Evet.
Batmış işte, araba batmış direkt ya.
Evet. Battı. Direkt battı yani. Ne olacak şimdi bu araç burada?
Oğuzhan onu çeker çıkarır da diğerini de ben alırım ya buradan.
Size bir şey söyleyeyim mi?
İnşallah ya.
İyi değil abi, iyi değil. Yolda gelirken görmen lazım. Nevri dönüyordu bunun. Anam araba gidiyor. Levent abi.
Allah!
Levent abi.
Lan! Arabam! Arabam!
Allah kahretmesin ya.
Lan gitti lan, aşağı kaydı lan.
Arabam!
Ya iyice içine ettik durumu.
Ya.
Ne yaptınız ya?
Ya of.
Ben mi bir şey yaptım lan?
Çok pahalı ya. Aracın parçaları da çok pahalı. Nasıl yapacağız bunu şimdi?
Yardım edeceğim ben sana. Sen canını sıkma. Geliyorum ben, bekle.
Hayır bu salaklar da ellerini kollarını bağlamış bekliyor burada.
Hadi çekin şuradan beni.
Az bir şey yardım edin be.
Allah kahret. Kerem çık oradan, geçmem lazım. Çık.
Tamam ben arabaya bir geçeyim. Arabayı az daha aşağı alayım.
Sen geri geri sal bakalım.
Geç Oğuzhan geç.
Ulan akşam doluyor. Vallahi burada kurtlar kuzular bizi yer, ben sana söyleyeyim.
Çabuk çabuk Levent abi sen al, ben de diğer arabayı çekeceğim şimdi.
Kurtlar ku... Allah!
Tamam ben şimdi onu almaya çalışacağım.
Aynayı kafama vurdun Oğuzhan, dur! Aa!
<laughs> Oğuzhan dikkat et lan adama.
Ezildin mi?
Aa!
Bekle ben şimdi sana yardım edeceğim. Dur.
Koskoca adamı görür kafama vurdu aynayla gelip.
Dur.
Lan yavaş yavaş!
Aa!
Aa!
<laughs> Arabanın üzerine çıktı.
Lan!
<laughs> Bu nasıl can kurtaran lan? Adamı pert ettin, hurdalığa çıkarttın.
Bir şey yok, bir şey yok.
Arabanın ağa koydun ya. Bak bir de üstünde dönüyor ya.
Ne yapıyor arabanın üzerinde kayıyor? <laughs> Alacağım. Böyle can kurtaran mı olur lan?
Sıkıntı yok, kurtarıyorum ben. İyi misin Levent abi?
Böyle araba mı kurtarılır?
Ağlayacağım.
Allah! Takla attı.
Artık bir can kurtarana daha ihtiyacımız var.
Abi ne oldu böyle ya?
Öyle.
Bu ne bu ne? Ne yapıyorsunuz?
Uzaktan eğitimle can kurtaran olmuş bu.
Ya arabamın da içine etti.
Bir şey söyleyeceğim.
Ya başlarım arabana, sus artık ya.
Kerem. Kerem bana bir halat çekin ya. Ya bana bir yardım edin lütfen ya.
Getiriyorum, bekle. Bekle Oğuzhan.
Anasını avradım. Niye böyle oldu ya? Allah tamam tamam.
La arabayı hala izliyorsun. Dur bana vuracaksın.
Dur lan, tamam çıkıyorum çıkıyorum.
Lan yapma, beni bırak. Gel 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 gel.
Dur dur.
Gel gel çekiyorum gel.
Gelemiyorum, önümden çık.
Gel çekiyorum ben seni. <laughs> Gel kardeşim.
Oğlum çık önümden, çıkacağım. He tamam çıktım çıktım, sıkıntı yok.
Ya
Ya Rabbi şükür ya.
Ağlayacağım.
Allah da sizi kahretmesin. Çekin şu arabayı şuradan.
Dur alacağız abi, sabret az bir şey. Ben önce arkadakini alayım da adamların arabası daha fazla tost olmasın orada abi, bir saniye.
Değil mi? Oğlan benimki de olsun.
Bekle geliyorum, ben seni kurtaracağım dur. Dur ben seni kurtaracağım.
Sen gelme, sen gelme, sen gelme, sen gelme.
<laughs> Bekle dur gel. <laughs>
<laughs> Bölüm sonu canavarı gibi gidiyor üzerine ya.
Tamam ben şimdi halatı bağladım. Sen de gaza bas ufaktan.
Dur, bekle, bekle.
Çekiyorum. Hadi hazır mısın?
Hazırım, çek.
Hadi bismillah hadi.
Haydi bismillah.
Geri bir şey ol.
Hadi bakayım.
Aa, İttiriyorum ben de, ittiriyorum arkadan.
Hadi bakayım. Gelecek gelecek.
Haydi Levent abi haydi.
Oğlum, vinç
Haydi tamam tamam.
İttiriyorum hadi, ittiriyorum hadi.
çek. Hop, tamam, tamam, dur, dur.
Allahu Ekber.
Tamam tamam oldu, sıkıntı yok.
Oh. Çok iyi çok çok iyi.
Altını kırdık arabanın, dur.
Şimdi önden ittiriyorum, geri indiresin. İttiriyorum abi.
Ah, hadi, hadi.
Hadi.
Gitmiyor.
Abi kaldı galiba. Arabayla ittireyim istersen. Yeteri kadar hasar aldı.
Ah, ha tamam, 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 tamam. Çok iyi, çok iyi.
Güzel tamam, kurtardık. Şimdi sıra diğerinde.
Şuraya ben ileriye alayım arabamı, dur.
Bir el atın da şu abileri de alalım şuradan.
Oğlum arabayı da kurtarmışlar. Şöyle ben bir geçeyim, kendimi kurtarayım. Sal beni dayı, sal beni. Aston Martin almış geldi yol bak ya.
Oğuzhan bize yol göster Oğuzhan haydi.
Siz beni takip edin. Benim yolum yol değil ama siz yine de gelin.
Yanımdan bir şey geçti.
Levent abi.
Buyurunuz efendim.
Levent abi sen de benim kıçımı kontrol edersen güzel olur abi.
Tamam, tamam, geç sen de beni geç. Farlarımı yakayım dur.
Ulan arabayı da, arabayı da bağladım buraya.
A
Adamlar perte çıkartmış arabalarını ya.
Oğlum burada hep kayalar falan var Kerem. Burayı da ikaz edelim de buraya da bir kepçe göndersinler ya. Şuranın haline bak.
A, kepçe göndersinler ha. Adamı gördük orada. Üşeniyorum diyor. Oturuyor. Ne yapacağız?
Vallahi ya. Levent abi buradan geçemez, ben size söyleyeyim.
ben ne yapacağım bilmiyorum. Ben şuradan yol bulayım kendime ya.
O
<laughs>
Sen kendi yolunu bul.
kenardan al gel.
<laughs>
Kendime bir yol bulayım mı şuradan? Dur, kendime yol yapacağım.
Bul bul.
Burada yol yoktu biz yaptık falan.
Ulan bak.
<laughs> Levent abi geliyor öyle.
Arabanın kaliteye bak şimdi bak.
<laughs>
Wow!
Lan nereye uçuyor? Nereye uçuyor ya?
Oğlum çok güzel ya. Ama sen uçma, arkanda araba var bak, sıkıntı olmaz.
Evet. Sırf arkamdaki araba hatırına yavaş gidiyorum.
Devam edin, devam edin.
Canlı yedim.
Sıkıntı yapmayın.
Canavar canavar. Lan kaldım galiba.
Aa Oğuzhan oturdu. Aa bak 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 gidişe bak. Kanguru gibi gidiyor ya.
Zaten araba pert olduğu kadar oldu. Hiç sıkıntı yok.
Üstünden Ford Raptor geçti. Raptor. <laughs>
Vallahi ya. Arabanın bir yarı tarafı eğik gidiyorum şu an.
Ya arabanın yarısı yok değil mi şu anda?
<laughs> Araba yok, direkt kullanılmıyor. Kullanım dışı.
Hey maşallah Oğuzhan kaptırdı gidiyor. La bizi bekle la.
Oğlum gelin işte ya.
Ya ben gelirim gelmesine de işte Levent abi gelebilir mi artık o arabayla bilmiyorum.
Araba artık o...
Yani
Ben bu arabayı offroad yaptırmaya karar verdim. <laughs> Bu saatten sonra.
Değil mi? Yükseltiyor arabayı böyle.
ben size bir şey söyleyeyim mi? Arkada kalanı kurtlar yatırıp şey yapar. Arkada kimse kalmasın. Yapıştırın.
Basıyorum lan, basıyorum lan.
Bas bas hadi bakayım. Mutusu bat bat.
Bir dorse fırlıyormuş benim adamların araba bir daha pert. Aa Oğuzhan pert. <laughs> Otuzu pat mı?
Allah!
Kardeşim.
Yıkılmadım, ayaktayım.
Acele giden ecele gider. Hadi Allah'a emanet.
Oğlum. Bana Aston Martin.
Oğlum tabelayı niye yıktın ya?
Benim araba Aston Martin bak. Yanlıyor benimki direkt.
Oğlum hadi bakayım. Ulan şuna bak be.
Lan ben kime... Lan ne vuruyor?
Allah! Eyvah.
Senin ana ehliyet verenim ben var ya.
Adam.
Allah'tan dört teker üstüne
Adam pert etti.
Ne oldu, iyi misiniz? Bir sıkıntı var mı?
Çok iyiyiz, çok iyiyiz.
Şurada bir kahvaltı bir şey yapalım ya. Durun ya, karnım acıktı. Arabayı da perte çıkardınız zaten ya.
Manzarayı görünce dayanamıyor bu da ya. Manzarayı gördü.
Allah Allah. Benim arabanın arkasında bir şeyler vardı. Şuraya bir çekeyim şunu da.
Ya bu da ortalığı biçmeye geldi. Tipe bak Allah'ını seversen nereye gidiyor?
Oğlum araba çok keyifli ya.
Bu nedir ya?
Ben de bunu buraya bırakıp geliyorum. Bekle lan. Ben de arabayı buraya koydum, daha sonra gelir alırım. Geliyorum Oğuzhan ben de.
Adamlara dedik ki.
Levent abi sen la arabayı ne yaptın? Neyse ben de aşağı gidiyorum. Bay bay.
Adamlara dedik ki gelin bizi çekin dedik. Pert ettiler her şeyi. <laughs>
Yalnız buralar çok güzel ya. Biz uzaktan eğitimle can kurtaran olduk da.
Allah kafama düşüyor bir de.
Selamünaleyküm.
Wow. Evet arkadaşlar.
Siz videoyu bitirin, ben de gidiyorum ya. Hadi bitir.
<laughs> Küstüm, oynamıyorum.
<laughs> Evet arkadaşlar, bu arada aracın yapımcısını videonun altında bırakırım.
Gidiyorum ben.
Videonun altında değil, direkt şu an ekrana çıktı. Aracın modu videonun altında bulunmakta. Harita zaten promods haritası. Ford'un da linki aşağıda. Ekibe teşekkürler, bizim Kerem'e, Oğuzhan'a teşekkürler. Videoda güzel bir içerik yapmaya çalıştık sizlere. Hoşçakalın, bay bay. Videonun altında kesinlikle Oğuzhan'ın ve Kerem'in kanalını bulabilirsiniz. Kesip montajladık burayı. Aa, ne kadar da iyi.
Evet arkadaşlar.
Aa, yapıştır. Aa, aa. Ben kafama girdi araba ama neyse hadi.
<laughs>